İ M G Basketbol Süper Ligi'nde Anadolu Efes Galatasaray Nef serisi ikinci yarı final serisi başlıyor. Evet, Petar Naumoski'nin e, formasını, emekli edilen formasını görüyorsunuz ve şimdi de e, kendisini görüyorsunuz. İkinci yarı final serisine de bu hava atışıyla başlıyoruz. İlk hücum Rodrigue Beaubois'dan geliyor. Beaubois turnikeyi bıraktı. Hava atışı sonrası fırsatçılığını konuşturdu Rodrigue Beaubois. Blackshear'ın sırtı dönük oyunu Singleton arkasında. Blackshear yaklaştı. Atışı başarılı. Elijah Bryant yine boşluk arıyor. Bryant bir deneme daha. Bu da isabetli. Hiç şut kullanmadı dört dakikalık bölümde. İlk denemesi. İsabet yok. Savunma reboundu Sadık'ta. Son bir şans Galatasaray Nef için. Dibos potaya baktı. Bost isabeti buldu. Cannon topu aldı. Blok geldi Shane Larkin'den. Topu kazandı Shane Larkin. Pleiss devrildi. Vasilije Micic, penetre, Micic basketi buldu, bir de faul var. Larkin üç sayılık atışı kullanmak istedi ama blok Melo Trimble'dan. Şimdi hızlı hücum şansı. Melo pot altıda bitiriyor. Pleiss'ın perdesini kullandı Micic. Chris Singleton. Pota altına pas Tibor Pleiss. Göksen'in de kaldı. Basket bir defa Tibor Pleiss. Micic karşısına geçti. Singleton kontrol ediyor. Göksen'in üç sayılık atış. Göksen'in Köksal. Isaiah Cannon atışı kullandı. Isaiah Cannon, çok zor bir isabet bu.
İnanılmaz bir isabet.
Biraz nefeslendirdi takımını Melo. Boşluk yakaladı. Pas güzel. Sadık Kabacan'ın üçlü. İsabetli değil. Rebound mücadelesi, top yine Galatasaray Nef'te. Dibos bir üçlük daha. Bu da oldu. Dibos. Melo Trimble. Üç sayılık atış. Dibos.
Neler yapıyor? on iki, on üçte sekiz oldu D-Bost.
Melo Trimble. Larkin elden teslim aldı topu. Chris Singleton üç sayılık atış. Singleton'ın basketi. Melo Trimble. Isaiah Cannon üç sayılık atış. İsabetli. Burhan Tunçerli hücumda Anadolu Efes. Burhan üç sayılık atış. İsabetli. Isaiah Cannon. Canberk Kuş. Çembere yöneldi. Canberk bitirdi pozisyonu. Ömercan iki sayılık atış. İsabetli değil. Egemen'den ama tamamlayan Yiğitcan Saybir. Eray Aydoğan. yüz bir altmış beş. Galatasaray Nef üstünlüğü. Eray çembere yöneldi. yüz üçüncü sayısı Sarı Kırmızılıların. Canberk'in müdahalesi. Erten içeriye gitti. Erten smaçla bitirdi pozisyonu.
Tarihi bir galibiyet, çok büyük bir zafer Andreas Pistiolis ve ekibi için. Seride durumu bir sıfıra getiriyor Galatasaray Nef deplasman maçını, yarı final serisinin ilk maçını kazanarak.
Efesler, B L G Basketbol Süper Ligi Playoff Yarı